kırk bir Yasin, bir Kur'an hatmi var Bayram abiden. Benden de var Yasinler. Başka içinizde Yasin, Kur'an hatmi olan varsa el kaldırsın, söylesin. Hepsinin birden duasını yapalım, ezanımızı okuyalım, namazımızı kılalım inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi cealni muqimes salate ve min zurriyeti Rabbena fetekabbel dua. Rabbena ufirli ve li validey ve lil mu'minuna yevme yegumul hisab. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike mestata'tu. Ebu leke bi nimetike aleyya ve ebu leke bi zembi. Fağfir li fe innehu la yağfiru zunube illa ente uzbuke min şerri ma sanatu. Allahümme inna neselükel temamen nime ve devamel afiye ve husnel hatime ve rızkan helale ve evladen ve zevceten saliha. İlahi ya Rabbim, ilahi ya Rabbim, ilahi ya Rabbel alemin. Bayram abinin okumuş olduğu Hatmi Şerif'ten, Yasin-i Şeriflerden benim okuduğum biraz önce sohbetimizden önce de okuduk. Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat, ol hace-i kainat, sebebi mevcudat, Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tarafımızdan acizane ve fakirane ve halisane hediyeledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. Peygamber Efendimizin aile hesabının, aile etrafının, sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'inin de ruhlarını hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Safiyullah, ahiri ahir zaman peygamberi. Bu ikisine ve bu ikisinin arasından gelmiş geçmiş bütün peygamberlere ve onlara tabi olanlara da hediyeledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, şüheda ve şehitlerimizin de ruhlarını ayrı ayrı hediyeledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, Maşrık ile mağrib arasında kalmış, üç ihlas bir Fatiha okuyacak kimsesi yok kalmamış. Bana da bir Fatiha yok mu diye mümin ve müminatların da ruhlarına hediyeledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. İlahi ya Rabbim, uzaktan ve yakından gelmiş şu cemaate tabi olmuş, şu, şu anda ellerimizi semaya değil senin rahmet kapını açmışız ya Rabbim. Rahmetinden bizlere bol bol ihsan eyle ya Rabbim. Amin diyen şu cemaatin de dünyadan ahirete irtikal etmiş olan bütün akrabayı talikatımızın, abay ecdadımızın, annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin, dayılarımızın, amcalarımızın, de, cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, hasıl olan sevabı şu camiye yardım eden, katkıda bulunan her türlü maddi manevi katkıda bulunan din kardeşlerimizin de dünyadan ahirete irtikal etmiş olanların ruhuna, kendilerine ruhaniyetine hediye eyledik. Sen vasıl eyle, sen haberdar eyle ya Rabbim. Kahraman ordularımızı karada, denizde, havada mensul muzaffer eyle ya Rabbim. Ordumuza, yurdumuza, ırzımıza, namusumuza, vatanımıza, dinimize, dilimize göz diken düşmanların ıslahı mümkünse ıslah, mümkün değilse kahru perişan eyle ya Rabbim. Ordularını tarumar eyle ya Rabbim.
İlahi ya Rabbim, son nefeste son sözümüz olmak dileğiyle buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize çene kapamayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, afetlerden, kazalardan, belalardan, zenzelelerden, sel ve sulardan, iftiralardan, yangınlardan cümlemizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Şeytanın şerrinden, cinlerin şerrinden, hasedin hasmından, fasığın fıskından sana sığınırız, sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ha, Has, Ahmet Süleymanoğlu'nun da ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Az kalsın unutuyorduk.